Start All Application Mold Wizard Active. Mold Wizard'a geldim. Initialize Project ile projeyi başlattım. Elektrikli testere gövdesi diye bir şey, bir ismi var. Şöyle bir isim veriyorum buna. Bu benim imalatımdaki K L P bin yirmi üç isimli parça, bin yirmi üçüncü kalıbım örneğin. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi şu. Ee, bir çekme payını vereceğiz. İki, bir de buna isim vereceğiz. Dolayısıyla hemen okey demiyorum. Malzemesi arkadaşlar e, polipropilen. Bir de şu alt tarafta arkadaşlar, yani e, kalıplarınızı hatırlayın, şey yapıyordu. Ana montaj dosyasına kalıp diyordu. Şey taptı. Erkeğe core diyordu. Bunu düzeltmek istiyorum. Böyle bir şey imkan veriyor mu Unigraphics? Şuradaki Rename Components'ı işaretlerseniz evet. İşaretlemezseniz doğrudan okey deyip kendi bildiğine göre ne yapacak? Dosyaları yaratacak. Ama o dosyaların oluşturulma aşamasında Rename Components işaretli ise okey dediğinizde aslında biraz önce hani bizim Merge Cavities'de karşımıza çıkan bir yeniden isim verme penceresi vardı ya. Ki oradaki komutun adı da Rename Components'tı. Bakın burada size soruyor. Orijinal name, part name. Orijinal ismi neymiş? Top. Şimdi burada karşıma çıkan bir isim kuralı var arkadaşlar. Bakın en üstte karşıma çıkıyor. Name rule. İsim kuralı. Proje ismi, şablon isim ki buradaki şablon isim neyse, bir de üç tane soru işareti. Bu da sonuna sayı ekliyor. Yani şu sıfır otuz yedi, sıfır otuz sekiz gibi. Bu sayılar genellikle benim şeyde işime yarıyor arkadaşlar. Birden fazla, yani çoklu kalıp yapıyorsanız, tek kalıpta birden fazla parça varsa o zaman işime yarar. Çünkü o zaman ortamda iki tane farklı cavity vardır. İki farklı dişi, iki farklı erkek vardır. Ve siz dersiniz ki işte dişi sıfır sıfır bir olan bu, sıfır sıfır beş olan bu. Ama burada öyle bir ihtiyacım yok. Şöyle bir işlem yaparsanız arkadaşlar, buradaki üç noktayı, şey üç soru işaretini ve alt çizgiyi silerseniz ve Set all names ve set selected names var. Seçtiğim ismi uygula ve tüm isimlere uygula. Tüm isimlere uygula derseniz bakın sonundaki o sayılar kalkar. E şimdi bu mantıktan yola çıkacak olursak K L P bin yirmi üç proje ismi, burada da şey var. Alt montaj ismi. E şu project name'i de o zaman ben kaldırırsam ve set all names dediğimde sadece ne gözükecek işte workpiece ise workpiece, yani K L P yirmi böyle uzun uzun isimler atmayacak. Bu da benim avantajım olabilir. Eklenmesi gerekiyorsa ne yaparsınız? O isim kuralı zaten belli. O isim kuralına göre işlem yaparsınız. Bu dosyaların oluşturulacağı yer belli. Output Directory'de. Mesela top dosyasına, ana montaj dosyasına top değil de ben kalıp montaj ismini verdim. Böylelikle siz şeyde hani o dosyaların arasında top dosyasını aramayacaksınız. Neyi bulacaksınız? Kalıp montajını bulacaksınız. Enter'a bastım. O artık oraya oluşturulacak P R T dosyası kalıp montajı diye oluşturulacak. Shrink neydi?
Çekme.
Çekme. Çekme paylı parça. Böyle hepsini değiştirmeyeceğim. İstenilirse hepsi değiştirilebilir. Problem yok. Ama sadece benim işime yarayacak. Mesela ne var?
Olabiliyor.
Core.
Hareket
Erkek. Cavity. Dişi. Hepsi isterseniz kendinize göre ayarlanabilir. İşte soğutmalar, sabitler, hareketliler, e, yolluk yolluk ağızları diye hepsi oluşturulabilir. Mesela fill seçeneğine de yolluk dedim. Var seçeneği vardı mesela, standart parçalar dedim. Burada istediğiniz isim verilebilir. Bir sınırınız, bir sıkıntımız yok. OK dediğiniz zaman şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Burada kendi bildiğini değil, benim verdiğim dosyaların isimlerini yaratacak. <clears throat> Aynı şekilde montaj ağacında da zaten bu yapıyı görebileceksiniz arkadaşlar.
Peki hep algılayacak mı bunu yoksa?
Sadece bu kalıp için.
Hı.
Standardından, yani default olarak yapabiliyorsunuz. Yani hep core dediğim zaman er, er, erkek diye getirsin diye tanımlanabilir ama böyle bir şey sonuçta bir kere yaptığınız zaman hep karşınıza gelecek.
Dişi aklına gelsin.
Montaj ağacına baktığımız zaman arkadaşlar şunu göreceksiniz. Biraz önceki kadar o isimler kısa olduğu için karmaşık gözükmüyor. İki, ana montaj dosyası kalıp montajı. Standart parçalar var. Cool, soğutma, fill, yolluk. Layout. Product'un altında erkeğim var, dişim var. Product'ta mesela isim e, verilirken ürün denilebilirdi. Yani bunların hepsinin Türkçe karşılığı girilebilirdi arkadaşlar oradaki listeden. Rename Components bazen istenir, bazen ise istenmez. Genellikle kullanıcılar ilk başta e, şey yapıyorlar. Hani hepsi benim verdiğim isimde olsun istiyorlar ama belli bir zamandan sonra artık her neyin ne olduğunu öğrendikten sonra hiç bununla zaman kaybetmiyorlar işin açıkçası. Doğrudan okey deyip geçiyorlar.